Akneye eğilimli cildiniz sebebiyle makyajın arkasına sığınmak zorunda kaldınız mı? Ben kaldım. Yüzümü gizlemek için sürekli şapka takıyordum. Ya da güneşe çıkmıyordum ki kusurlarım görünmesin diye. Makyaj yapmak benim için bir bağımlılık haline gelmişti resmen. Uyanır uyanmaz suratıma fondöten uyguluyordum ki kusurlarım gözükmesin, kendimi daha iyi hissedeyim diye. Cilt kusurlarım ve leke görünümlerim arttıkça canım daha da fazla sıkılmaya başladı. Ama sonunda anladım ki bu durumu ne kadar kafama takarsam cilt kusurlarım da o kadar belirgin hale geliyordu. Ben de bu nedenle cildimle barışmayı seçtim. Ve uzman çözümler sayesinde kendimle barıştım. Artık canım istediği zaman şapka takıyorum, keyfim istediği zaman makyaj yapıyorum. Yaşadıklarımı sizinle paylaşıyorum çünkü siz de benim gibi kafanızda büyütmeyin ve çözümsüz zannetmeyin. İlk adımı atın, gerisi zaten gelir.